yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört Çerkes Sürgün Yıl Dönümü. Her yirmi bir Mayıs'ta ateş düştü içimize. Bekliyoruz özlemle ateş sönsün diye. Ama hatırladıkça o günleri benli, belleğimizde titriyor vücudumuz andıkça. Ey Kızılçayır, Krasnaya Polyana, Kabarda, kan gölü olmuş çayırlarda ne anneler, ne çocuklar, ne yiğitler. Bekliyordu Karadeniz'in azgın dalgaları, gemiler dolmuş taşmış, bir ulus boğuluyordu sularda. Pupa yelken gemiler rotaları nedir bilen var mı? Perişanlık içinde yeni yurtlarına doğru. Kap yok, kacak yok, ot yok, ocak yok. Son çırpınışları hayatta kalmaktı. Yıllar geçti, tam yüz elli sekizinci yıl bugün. Belleklerde hala vatan özlemi. Bir gün dönmek var içimizde, ne kadar asimile olsak da hafızalara kazınmıştı bir kere. Ne güzeldi o coğrafya, o Kafkasya. Ben de ayak bastım gidince oralara. Hatırladıkça eskilere içimiz haykırıyordu. Misafirdik o güzelim cennette. Vatanında vatansız olma duygusuyla geçirdik günlerimizi. Arıyorduk köklerimizi bu ne koçlarla, damgalarla. Bulanlar köklerini sevinç içinde, ne güzeldi orada birkaç gün bile. Ama dönme vakti geldi. İçimizde bir hüzün, yağmurluydu o gün hava. Yağmur bile ağlıyordu halimize, belki bir daha gelirsiniz diye. Anıyor, arıyoruz, anıyoruz geçmişi, hüzün var içimizde. Bugün yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört, Orhan Halman.